Şimdi bu çerçevenin içerisinde biz şöyle bir şeyden bahsediyoruz. Hocam, efendim partide Ümit Özdağ bir metin sallamaya başladı. Bu sizin elinizdeki metin. Bu metinle ilgili teknik bir analiz yapıldı. Onu şimdi bu programda ben değilim, Hülya Hanım davet ettiği zaman inşallah bizim genel sekreterimiz anlatsın. Metnin kriminal yazı, puntoları, yazım şekli, taranması, bunun üzerine bir araştırma yapıldı. O araştırmanın sonuçlarını çok ilginç bulacağınızı tahmin ediyorum. Onu inşallah size de göndereyim, bir takip edin.
En temelde ne çıktı?
Ama mesele o değil. Şimdi şu, o yazının üst başlığında dört parti diye ismi geçen o yazı karakteri metnin tamamındaki yazı karakteriyle aynı değil.
Aynı değil.
Boşluklar aynı değil. Sayfa ortalaması aynı değil. Yani metne sonradan iliştirilmiş bir başlık o. Kaldı ki Mehmet Bey de bizi çok iyi bilir. Kamuoyu da bizi çok iyi bilir, mücadelemizi çok iyi bilir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi ile bile ittifakımızda MHP'nin AK Parti ile ittifakı gibi bir ittifak yapmadık. Efendim bizim ittifakımızda limitsiz krediler yoktur. Biz mesela CHP'nin her yaptığını savunmak zorunda değiliz. CHP de bizim her yaptığımızı savunmak zorunda değil. Biz onların her yaptığını beğenmeyiz, onlar da bizimkini beğenmez. Ama MHP ile AK Parti arasındaki tesanüt başka bir tesanüt. AK Parti aday çıkarır çıkarmaz MHP teklif eder. MHP hiçbir şey talep etmez. Limitsiz beraberlikler ve krediler ittifakı. Buna da saygı duyuyorum. Onların ittifakına karışamam. Ama bizimki efendim ne yaparsanız yapın destekliyoruz. Efendim neyi meşru görüyorsanız görün. Biz meşru, biz böyle demiyoruz.
Ya sizin paydaşlığınız, birlikteliğiniz koşulsuz değil.
Efendim CHP HDP ile ilgili şöyle bir hassasiyet ishar ediyor. Bizim değil bu bak. CHP diyor ki mesela şimdi Mehmet Hoca diyor ki suçüstü oldunuz. Benim anayasa çalışmaları ya da yasa çalışmaları ile ilgili başka görüntüler var Mehmet Hocam. Mesela nasıl görüntüler var biliyor musunuz? MHP, AK Parti, İYİ Parti, CHP içlerinde HDP'lilerin de olduğu bir genel kurul salonunda toplanıp bazen HDP'lileri de başkan yapıp onlara efendim başkanım falan diye konuşmalar yapıp yasalar çıkarıyorlar. Ya mecliste CHP diyor ki sizin HDP ile ilgili kızgınlıklarınızı anlıyoruz ama bu CHP'nin sözü. Efendim biz bunlara seçim yardımı yapıyor, kırmızı plaka tahsis ediyorsunuz. Meclisin başkan vekilliği Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucu iradesi burası. <coughs> Bu TBMM'nin başkanlığını veriyorsunuz. Biz burada 600 tane mebus HDP'nin başkan vekiline, meclis başkanına dolayısıyla başkanım diye konuşma yapıyoruz. Yani yasa çıkarıyorlar orada. Şimdi bu dediğiniz laf şuna gidiyor. Sanki biz anayasayı şöyle yapacağız. Gizli bir anayasa metni hususunda mutabık kaldık. Üstündeki o mutabık kaldığımız metin de zaten Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temeline dinamit koyacak bir metin. Ama bu metni çaktırmadan imzaladık. Sonra bu çaktırmadan imzaladığımız metni çaktırmadan millet mutabakatı haline getireceğiz. Sonra çaktırmadan millet mutabakatı haline getirdiğimiz bu metni çaktırmadan oylatacağız. Sonra çaktırmadan uygulayacağız. Ya bu dediğiniz lafın önünü arkasını birazcık düşünmek zorundasınız. Yani ben şimdi Ümit Özdağ'ın her söylediğini beğenmiyorum. Ama birisi derse ki mesela Ümit Özdağ FETÖ'cüdür. Ya derim ki ya lafı sözü biraz tartla konuş. Ümit Özdağ'dan FETÖ'cü çıkmaz. Yahut deseler ki mesela Ümit Özdağ devletin üniter yapısını HDP'lilerle oturdu tartıştı. Ben böyle bir lafı Ümit Özdağ için söylettirmem. Bu söylediklerini tasvip etmiyorum ama Sözü söylediğiniz insanın siyasi sicilinin dediğiniz lafla biraz münasip bir tarafı olacak. Bizim siyasi sicilimizde memleket bütünlüğüne halel getirecek, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üniter yapısına halel getirecek, bayrağına leke sürecek, bizi milletimiz karşısında mahcup edecek bir teşebbüsün içinde olmak gibi bir zillet olur mu?
Örtüşmesi lazım.
Yani bunu lafın önünde arkasında insan siyasi sicillerimize bakar. Milliyetçi Hareket Partisi'ne ayrılmış bir kadrodur bu kadro. Bu kadro AK Parti'ye çözüm sürecinde niçin bu kadar ağır bedeller ödettiniz bize, ferasetsizliğinizle diye kızan kadro. Bu kadro Tayyip Bey'e çözüm sürecinde yaptığın hatalardan dolayı 793 evladımız öldü diye bağıran kadro. Bu kadro PYD'yi görmek için başımızda bir PKK devleti kurulmasını beklemek zorunda mıydın diye bağıran kadro. Şimdi dediğiniz sözün arkasında şöyle bir şey çıkıyor. Bizden, siz değil Mehmet Bey, siz değil bütün akademisyenler toplansın. Sizin hepinizin sözü Sayın Cumhurbaşkanı'nın toplumsal karşılığının %1'i etmez. Yani Tayyip Bey birine bir şey demeye karar verdi mi onun milleti inandırma kabiliyeti %30'lara, 40'lara, 50'lere tekabül ediyor. Bizi PKK'lı ve FETÖ'cü Tayyip Bey yapamadı. Siz kimsiniz? Bize böyle bir şey Tayyip Bey yapıştıramadı. 2 sene, 3 sene sebat etti ki ya biz bu İYİ Parti'ye PKK'lı dedirtebilir miyiz? Biz bu İYİ Parti'yi PKK ile beraber gösterebilir miyiz?
Yavuz Beyciğim.
Yahut biz bu İYİ Parti'ye FETÖ'cülük isnadını yapıştırabilir miyiz? Boş bıraktığı bu siyasal alan içerisinde İYİ Parti 3 senedir hissesine iftira düşen, 3 senedir İYİ Parti hissesine bir takım ithamlarla siyasi alanın daraltılmış bir yerde alnının akıyla mücadele etti, şerefimizle çıktık.
Yavuz Beyciğim. Yavuz Beyciğim. Yavuz Beyciğim.
Dolayısıyla lütfen bakın beyefendi, istirham ediyorum.
Hayır hayır.
Bizim politikalarımızı eleştirebilirsiniz.
Yavuz Beyciğim, beni yanlış anlıyorsunuz.
Geleceğim efendim, size söz vereceğim.
Son cümlelerim.
Geleceğim efendim.
Hayır.
Son cümlelerim.
Geleceğim Mehmet Bey, size söz vereceğim efendim.
Nuri Okutan bu memleketin valisidir. Duruşu da belli bir adamdır. Urfa valiliği yaptı, Trabzon valiliği yaptı, MHP mebusluğu yaptı. Politik tercihlerinde zaman zaman kızılabilir, eleştirilebilir, taraflar bulabilirsiniz. Ama bizden vatan haini çıkaramazsınız. Bizden FETÖ'cü çıkaramazsınız. Bizden bunlarla beraberlik üzerinden efendim bir takım gizli gündemlerin partisi gibi bir algı çıkaramazsınız. Siz değil, feriştahınız çıkaramaz. Lütfen kelimelerinize, ithamlarınıza dikkat edin.
Hocam. Şimdi Yavuz Hocam, ben şöyle söyleyeyim.
Tamam, şimdi çok teşekkür ediyorum. Mehmet Bey, şimdi size söz hakkı doğdu. Mehmet Bey, size söz hakkı doğdu. Siz açıklamanızı yapın.
Yavuz Bey'i ilk defa, Yavuz Bey'le benim hukukum
Yavuz Bey'in söylediklerinden sonra ardından da Mustafa Bey'e döneceğim.
Ya böyle bir şey olur mu? Dediğiniz cümlelere bakın.
Buyurun efendim.